Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi sıfır on dört sıfır Alpha Build bir çıkmış arkadaşlar. Ahmet Ersin tanıtıyordu daha yeni. Şimdi hatta tanıtıyordu, şu anda hala videoda. Ben de tanıtayım dedim arkadaşlar. Onu ben birazdan yapacağım, merak etme. Şimdi arkadaşlar e, sıfır on dört sıfır böyle bir şey işte. E, yenilik, yenilik olarak şuradaki resim değişmiş. Şu, e, şu var ya, şu. Türkçesi yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Yok. Options'ta e, bir şeyler yok ama şuraya bir şey gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. G U I Scale diye bir şey arkadaşlar şurada. Şu anda oynatıyorum. Bu arkadaşlar ne? Bunu en sona getirirseniz burası küçük. Ortaya getirirseniz birazcık daha büyük. En büyüğü de bu oluyor.
Tamam.
Ben birazcık en küçüğünü kullanıyorum. Bir süreliğine. Şimdi arkadaşlar yeni bir e, açmayacağım daha doğrusu. Ahmet Yasin videoda zaten. Ben de gireyim. Şöyle.
Evet.
Yenilik olarak Ahmet Yasin şunları dizmiş. Evet, yenilik olarak şu arkasındaki değil bak. Şu blok değil. Şu. Şu var ya şu. O. Sonra şu chest. Zaten e, bu chestleri niye koydun sen?
O trapit şey. O tuzak chest o yoktu.
Vardı zaten o. Vardı.
Yoktu ya.
Hayır, şey gelince vardı. Neydi onun adı ya? Ee, şey gelince, redstone gelince sıfır on üç birde geldi o.
Ya tamam işte göster ne olacak. Ben olduğunu bilmiyordum.
Her neyse işte bu var. Tuzak şeyi var işte. Onu tanıtmamıştım ben zaten. Kazan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazan.
Onunla ilgili bir şey göstereceğim demiştim.
Evet, göstersen. Burada e, chest'li şey gelmiş.
Evet, bir şey daha göstereyim. Şurada drop'u da göstereyim.
Kazanlı gel. Kazana ne koyuyoruz lan?
Şurada gördüğünüz gibi. Emre abi bunu yapacak.
Kazanlı ne?
Emre abi bu şeyi yapacak.
Oha, bu, bu cadıya ne oldu lan?
Ben yapamadım. O cadı işte, onu da koydum.
Ne olmuş bu cadı? Heh, düzeldi. Bug'a girdi. <laughs> T N T'li var.
Şöyle elimize bir ok alalım arkadaşlar.
Ee, böyle bu var. Buraya ne koyarsanız işte içine koyuyor.
Ok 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 ok. Şurada mı yok?
Bakın. Şu anda chest'in içine koyuyor. Bakın koymuş zaten Ahmet Yasin. Göstermiş yani. Heh, bir de bu var arkadaşlar. Bak şu, şu gülen suratlı olan direkt buraya atıyor. Şuraya bir yere işte bakın, hatta göstereyim. Şöyle bakın içine koyuyoruz. Koysana. Şöyle mesela koy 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 abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi fırlattı.
Şimdi koy. Heh, bak o fırlatıyor. Şuradaki fırlatıyor. Buradaki de şuraya da koy.
Şöyle şunu da koy.
Heh. Heh. Bu direkt fırlatıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi o da o şey yapıyor.
Yani
Görüyorsunuz.
böyle yapıyor işte.
Sen o şeyi yapsana.
Heh, yapayım oraya, dur. Bekle sen.
Şunu kıralım yeter.
Hemen ben o devreyi yapayım arkadaşlar.
Balıkçık şey değil.
Ahmet Yasin yapamamış.
Tamam evet, ben şurada bir yapmaya çalıştım ama yapamıyorum ben onu.
Şimdi yapmak istediğimiz şey bu.
O yapana kadar sen kal orada
Bu. Ee, ve bu lazım.
yapsın.
Şöyle, şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Buraya Böyle koyduk. Bunu iyice açabiliriz. Bu sorun değil zaten.
Bakayım.
Onuna kadar açmak. O önemli değil.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Sonra buradan geliyoruz. Burası ne kadar büyüklük olsa fark etmiyor.
Sonra
Şöyle geldik. Bakalım.
şöyle,
Evet. Şuraya da böyle değil de bakın şöyle değil de şöyle tam tersine koyacaksınız.
şöyle, şöyle.
Şöyle iyice açalım. Tam tersi olacak yani.
Bak,
Böyle böyle böyle.
böyle, şöyle.
Ah, yanlış yaptım.
Bak, pardon.
Şöyle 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 yapıyorsunuz. Ve şurayı kırmadan şöyle yapıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz. Yaptın mı? Neyse ben yapayım da. Sonra bunu yaptıktan sonra kırıyoruz ve koyuyoruz.
Sonra
Dur. Niye olmadı abi? Tam bir fail'ım ben şu an. Aa, niye olmuyor?
şöyle.
Şunlardan mı acaba? Bunu normale bırakalım. Şöyle.
Sonra
Evet, şöyle kalsın bakayım. Abi niye olmuyor?
ne, ne?
Benim yapmak istediğim olmuyor. Ben yapmıştım ama.
Nasıl yapıyordun? Nasıl yapıyordun?
Böyle, ah, yaptım. Evet arkadaşlar, böyleydi.
Şunu kıracağım.
Yapmak istediğim şey bu.
Onu kırdım.
Şimdi şurada bir ne bu? Evet, fırlatıcımız var. Buradan şunu şöyle alıyoruz.
Abi nasıl yaptın sen onu ya?
Al. Al işte, benimkisini bozdun salak.
Yap bakayım.
Bak yapıyorum, hazır mısın? Gördün mü?
Ya nasıl yapıyorsun?
Çekil bakayım. Oğlum. Ha tamam, çekil. Ha bir dakika. Aha oldu.
Ya tamam.
Ama dur.
Bir de şu dispenser'ı alalım.
Heh. Çekil.
İçine koyalım da bakalım kalmamış.
Heh bak benimkisi gibi oldu. Böyle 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 olacak ve gördünüz mü? Bak ameliyatını yaptım.
Tamam, ben de yapacağım şöyle.
İşte budur arkadaşlar. Uhu.
Bir dakika, elime ok alayım ya.
Bana vur, bana vur. Vur bana. Vur şapla, vur şapla. Oh yeah. <laughs> Abi ağzında kaldı. İçindeki bitmiş lan.
Bu şeyi de koymada bir sorun var arkadaşlar.
Aynen ya, onda bir bokluk var.
Çok saçma olmuş o. Onda bir fail var.
Onu düzeltir oğlum, daha build bir lan.
Gördünüz mü? Daha büyük bir, o yüzden daha şey yapamamışlar. Şimdi ben de getireyim ve göstereyim.
Evet, ne güzel olmuş değil mi?
Görüyorsunuz. Evet, bana vur.
Pıtı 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 po.
Bana vur.
Ve T N T atar da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Vuramıyorum.
Yani yenilik olarak arkadaşlar bu.
Bir dakika, şunu şey yapalım.
Şu, şu, şu. Bu vardı zaten.
Tamam, kapatabiliriz.
sıfır on üç birde geldi.
Sen de kapatabiliriz.
Bir de şu. Tablo gibi bir şey.
Bir de size göstereceğim.
Böyle oynuyor.
Şuraya. Elimize ge- gerekli eşyaları alarak.
Şeyi mi göstereceğim, boyamayı mı?
Evet.
Tamam, ben de alayım. Şöyle deri chest'te oluyor arkadaşlar.
Sadece sadece deri deri chest oluyor.
Şöyle deri e, chest değil lan, ne de, deri chest'i.
Ve kazanı alalım. Ay, deri zırh da.
Deri zırh da oluyor arkadaşlar. Su alıyoruz elimize. Ve istediğimiz bir boyalardan alıyoruz.
Su nerede ya?
Boya.
Su.
Şimdi bak, ben sevdiğim renkler şu, şu, yeşili al.
Boyalar neredeydi kanka?
Lapis lazuli al. Abi niye alamadık ha? Şöyle alacağız.
Boyalar nerede?
Ve turuncuyu al. Ya da kırmızıyı al.
Boyalar nerede?
Ben aldım. Yapıyorum şu anda.
Boyalar nerede?
Evet, suyu koyuyoruz.
Lan boyalar nerede söylesene.
Aşağıda mı al?
He bunlar.
Evet. Suyu koyduk şu anda.
Ee, ben şöyle mavi yapacağım. Lapis lazuli.
Yavrum şunu çıksana bir. Dur bir dakika. Bana bırak.
Neye çıkacağım ya?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika.
Ya niye ya?
Bir dakika. Heh, oh be.
Ya salak çocuk ya.
Sus lan. Popo. Heh. Böyle daha iyi abi ya.
Evet.
Lan niye kırdın?
Tekrar yap, ne yapayım?
Ya salak bok.
Ben gayet güzel gösteriyordum.
Abi bu niye patladı?
Şöyle
T N T patladı.
patlattım.
Hayır, ben patlatmadım valla. Kendiliğinden patladı.
Gördüğünüz gibi yaptık. Ve şöyle kafamızı böyle bir renk yaptık. Sonra böyle görüyoruz.
Ben şurada bir yerde yapayım.
Ve su gidiyor arkadaşlar böyle.
Aynen.
Gidiyor.
Böyle yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de giyelim.
Ee, bir sus lan.
Ne ya, ben de video çekiyorum.
Evet. Biliyorum. Bak. Suyu alıyoruz arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Koyuyoruz. Ve sarı rengini veya başka bir rengi alıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şöyle oluyor. Dirsekliği falan da var.
Oha, niye olmuyor lan?
Gördüğünüz gibi dirsekliği helal. Yapamadın mı?
Yo. Benimkisi olmadı, neden? Ben videodan önce yapmıştım, oldu.
Nasıl bakayım?
Bak olmuyor.
Koysana salak.
Koydum. Bak. Yeşil yapayım hatta. Bak. Olmuyor. Bak elime.
Oldu.
Aa, oldu mu?
Giy bakayım.
Nasıl?
Olmaz.
İşte bak.
Sende sorun var orada.
Demek ki bende bir sorun var. Neyse. Yani böyle yapıp da işte deri e, zırhlarınızı boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Boya eklenmiş. Güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada hem sıfır on dört sıfır alfa build, hep bütün build'lerini tanıtmayacağım.
Seri olacak değil mi bu?
Çok fazla build çıkacak zaten. En az on tane build çıkıyor. Ben bir de full'ü full'ünü tanıtacağım arkadaşlar. Öyle hepsini şey yapmayacağım. İşte
Oğlum yenilikli ben tanıtacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince.
tanı sen
Çünkü çok hızlı çıkarıyorlar ya.
Evet, bu videomuzun da bu burada sonuna geldik.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
Sen neredesin lan?
Ve
Oha, oraya ne zaman gittin?
bay bay.
Evet. Anan. Niye oyundan çıkıyorsun?
Çünkü videomu bitirdim.
Neyse. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız yine like butonuna basmayı unutmayın. Ee, böyle seri yapacağım arkadaşlar. Build bir, Build iki, Build üç diye gidecek. Eğer yapamazsam da zaten e, Build iki falan Build üçü yapamazsam zaten arkadaşlar e, direkt Ahmet Ersin'inkisi gibi yaparım. Yani son e, full sürümünü çıkarırım. Yani e, videosunu çekerim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.